Bora saç kurutma makinesini bulamadım da.
Banyoda. Sol alt dolapta.
Tamam, teşekkür ederim. Adacığım bu arada hoş geldin.
Vallahi endamıyla gitti. E sen Meltem diyordun, ne diyordun? Bir şey diyordun.
Bo bornozla mıydı o? Ben mi yanlış gördüm?
Yo, doğru gördün. Bornozda. Meltem burada duş aldı. Yani birini evde bornozla görmenin şaşırılacak bir tarafı yok ki Ada. Neyse dur. Dur bak ben sana her şeyi tüm gerçekliğiyle anlatayım. Ne oldu biliyor musun? Meltem Rüzgar'a aşık olmuş. Ya Meltem Rüzgar'a aşık olmuş. Rüzgar da Meltem'e kötü davranmış. Şimdi Rüzgar Meltem'e kötü davranınca Meltem incinmiş, kırılmış, üzülmüş, ağlamış, ağlamış, ağlamış. Sonra içmiş, içmiş, içmiş. O içki artık boğazından, burnundan girmiş, kulağından çıkmış falan. İçmiş, içmiş, içmiş. Sonra beni aradı. Bora Bey, Bo Boracım, Boracım dedi. Ya dedi bana dedi bir konum atar mısın dedi. Ben de konum attım. Kapıma kadar gelmiş. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor görsem var ya üzülürsün. Sen de onunla beraber ağlardın. Her neyse ben gittim tuttum onu. Tam böyle düşecekti artık burnunun önünü göremiyordu, yürüyemiyordu. Aldım gel dedim gel. İnsanlık hala da. Gel, gel dedim gel seni bir duşa sokayım dedim. Giderken yolda böyle omzuma kafasını koydu. Anlattı, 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 anlattı. Ağladı, ağladı. Tuttum zorla duşa soktum. Sonra rahatladı kendine geldi. E, neyse sen bir Meltem diyordun bir şey diyordun ne oldu?
Bitti mi?
Bitti.
Evinde duş yok muymuş? Suları mı kesilmiş? Niye burada duş alıyor? Ay bir de neymiş neymiş fön makinesi nerede diyor. Ha, fön makinesi banyoda nerede acaba? Banyoda fön makinesi aramak da zaten samanlıkta iğne aramak kadar zordur değil mi? Ben gideyim yardım edeyim.
E, şimdi şöyle yapalım. Saat geç oldu. Elif'in yemeğine geç kalmayalım. Meltemcim saçını kurutsun tamam mı? Meltemcim saçını kurutsun hazırlansın. Sen de oraya hazırlan çıkalım tamam mı? Hadi.
Ha, o, o da geliyor <laughs> tabii tabii. Eksik kalmaz hiçbir şeyden. Gelsin buyursun gelsin.
Ee, Meltem'in de yemeğe gelmesinde ne sakınca var ki Ada?
Elektrikler kesildi galiba.
Elektrikler mi kesildi?
Elektrikler gitti ya.
Allah Allah. Tamam ben bir sigortalara bakayım geleyim.
Aa, ben baktım. Ben baktım, gittiğim sigortalara baktım. Onlar yerlerine sapasağlam duruyorlar. Ay bu ara elektrik kesintisi çok olmaya başladı. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse Bora, biz bir şey yapmayalım. Anda kalalım. İnsanlar beklemesin. Biz gidelim. Meltem'in saçı kuruyunca gelir. Ha? Hadi gidelim.
Ya benim saçım kurudu sayılır zaten. Hem ayrıca hava da çok sıcak değil mi yani? Giderken de kurur. Yani çıkabiliriz bence.
İlla geleceğim diyorsun yani.
Efendim?
Ada. Ada dünya mırıldanma şampiyonu. Ya hep mırıldanır böyle kendi kendine. Ama biz artık geç kalıyoruz, çıkmamız lazım. Hadi hazırsanız çıkalım.
Beş dakika.
Beş dakika. Şimdi bu benim bildiğim beş dakika mı yoksa kadınların hazırlanma süresi olarak söylediği benim bilemediğim beş dakika mı?
Sizin bildiğiniz.
Sizin bildiğiniz.
Güzel. O zaman beş dakika. Hadi başladı.
Sen zaten hazırlanmış gibi duruyorsun ama.
Aa, yok yok yok. Bu benim ekmek almaya gitme kombinim. Tabii. Şimdi hazırlanacağım. Görürsün sen.
Evet. Dört dakika elli saniye. Hadi bakalım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.